Yepyeni modern tasarımıyla İstanbul'un en güzel showroom'u Opel Mepa'ya hoş geldiniz. İstanbul'un merkezinde bulunan TEM ve E beş karayollarından kolayca ulaşım sağlayabileceğiniz, Türkiye'nin ve Avrupa'nın en modern ve donanımlı tesislerinden biri olan plazamızda sizlerin en yeni Opel modellerini konforlu şekilde deneyimlemesi için her şeyi düşündük. Her yolculuktan keyif almanızı sağlayacak cesur ve yalın Alman tasarımı, üstün teknolojisi ve verimli motor seçenekleriyle S U V ve binek araçlarımızı ilgili uzman kadrolarımızla deneyimleyebilir, geniş iç hacim, yüksek taşıma kapasitesi ve yenilikçi teknolojileriyle ticari araçlarımızı ticari satış uzmanlarımızla birlikte keşfedebilirsiniz. Opel'in enerjisi elektriklendi. Elektrikli araçlarımızın kullanımı o kadar kolay hale geldi ki aracınızı şarj etmek artık telefonunuzu şarj etmek kadar kolay. Sunduğumuz kolay kredi imkanları ve takas desteğiyle hayalinizdeki Opel'e daha hızlı ve daha uygun şartlarla sahip olabilirsiniz. Müşteri memnuniyetini en üst düzeyde tutan özenli teslimat ekibimizle aracınızı zamanında güvenle teslim edebilmek için buradayız. Bu Opel yol arkadaşını buldu. Hayalinizdeki araca bir adım daha yaklaşmak için sizleri Opel Mepa Showroom'umuza ve dilediğiniz Opel modellerini test etmeye davet ediyoruz. Bizlere sıfır iki yüz on iki altı yüz doksan sekiz kırk dört kırk dört numaralı telefonlarımızdan ulaşabilirsiniz. Opel Mepa'nın ayrıcalıklı dünyasını keşfetmek için bizi takip etmeye devam edin.